Webdroid nokta net YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda, Xiaomi tarafından geliştirilen M I U I on üç arayüzünde sunulan özelliklere değineceğiz. Çinli akıllı telefon üreticisi Xiaomi'nin, akıllı telefonlarında kullandığı M I U I arayüzünün yeni versiyonu olan M I U I on üçün global tanıtımı gerçekleştirildi. Redmi Note on bir serisinin yapılan global tanıtımında, yeni sürüm arayüzün detayları hakkında bilgiler verildi. M I U I on üç arayüzü, bu yılın başında satışa çıkan amiral gemi serisi Xiaomi on iki ile kullanıma sunulmuştu. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde, Mi on bir serisinden başlamak üzere, birçok Xiaomi ve Redmi markalı akıllı telefonlara M I U I on üç güncellemesi sunulacak. M I U I on üç güncellemesi ile gelecek yenilikleri, performans, tasarım ve güvenlik kapsamında hep beraber görelim. Performans. Geliştirici Xiaomi, M I U I on üç sürümünün şu anda yaygın olarak kullanılan on iki nokta beş Enhanced sürümünden daha kararlı ve daha hızlı olması konusuna büyük önem veriyor. Görselde bulunan grafikte, soldan sağ sırayla olmak üzere, amiral gemi, orta ve giriş seviyesinde olan cihazların kararlılık iddiaları gösterilmiş. Popüler uygulamalarda atılan kare sayısıyla yapılan bu ölçüm sonucuna göre, amiral gemi modelleri, M I U I'nin en son sürümüyle yüzde on beş daha az kare atlıyor. M I U I on üç sürümünde, çoklu uygulama kullanımında da geliştirmeler mevcut. Görselde gösterildiği üzere M I U I on üç ile çalışan Mi Mix dörtte, on dört uygulamanın tamamının arka planda çalışır durumda olduğu iddia ediliyor. Görselde Huawei P ellinin on üç uygulama, Vivo X altmış Pro Plus'ın dokuz uygulama ve Oppo Find X üç Pro'nun beş uygulamayı arka planda tutabildiği gösterilerek, M I U I on üçün çoklu uygulama kullanımda sunduğu performans ön plana çıkarılmış. Redmi Note on bir serisinin yapılan global lansmanında, M I U I on üç ile gelen performans geliştirmeleri şu ana hatlarla belirtildi. Liquid Storage. Xiaomi, bu özelliğin, depolanan verileri aktif olarak yönetebilen, akıllı bir birleştirme aracı olduğunu iddia ediyor. Atomize bellek. Liquid Storage gibi bu özellik, uygulamalar tarafından kullanılan RAM'i yönetiyor.
Bu özellik, uygulamaların gerçekleştirdiği görevler arasında öncelik belirleyerek, gereksizleri arka plandan kaldırıp RAM kullanımını düzenlemeyi hedefliyor. Odaklanmış algoritmalar. Bu özellik, sistem kaynaklarını kullanım senaryolarına göre dinamik olarak tahsis ediyor. Aslında özellik, uygulamaların daha fazla C P U gücü çalıştırmasına izin vererek performansı artırıyor. Akıllı denge. Xiaomi bu özellik ile performans taleplerini güç tüketimi ile dengeleyerek pil ömrünün iyileştirildiğini iddia ediyor. Güvenlik. Xiaomi de tüm firmalar gibi güvenlik kısmını diğer tüm detaylardan daha önde tutuyor. M I U I on üç sürümünde Xiaomi, yüz tanımlamaya büyük önem veriyor. Bu kapsamda, yüz algılamanın doğruluğunu artırmak için çalışmalar yapan şirket, yazılımın artık yalnızca yüzün kendisine odaklanması için, insan bedenlerini otomatik olarak bloke etmesini sağladı. Ayrıca, sistemin fotoğraflarla kandırılmaması için, yüze daha kapsamlı görünüm kazandırılıyor. Xiaomi, henüz ne işe yaradığını açıklamasa da, gizlilik filigranı ve dolandırıcılık koruması olarak bilinen iki yeni güvenlik odaklı özelliğini de duyurdu. Bu yeniliklerin detaylarının ilerleyen günlerde açıklanması bekleniyor. Tasarım. M I U I on üç sürümü, özellikle widgetlara yönelik bir takım tasarım güncellemeleri ile birlikte geliyor. Görselde M I U I on üç ile gelecek çok sayıda araçları görebilirsiniz. Ayrıca Xiaomi, Mi Sans adında yeni bir yazı tipi kullanıyor. Xiaomi bu yazı tipini tüm platformlarda kullanılması için ücretsiz olarak sunacak. M I U I on üçte birkaç tanesi canlı olmak üzere elli yeni duvar kağıdı bulunuyor. M I U I on üç çıkış tarihi. Redmi Note on bir serisinin global lansmanında, M I U I on üçte detayları ile birlikte tanıtıldı. Tanıtımda, güncellemenin iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde listede gördüğünüz on sekiz telefon için yayınlanacağı duyuruldu. Açıklamaya göre bu on sekiz model, M I U I on üç güncellemesini Ocak ve Mart ayları arasında alacak. Ancak, güncelleme zamanının bölgeden bölgeye göre değişebileceğinin unutulmaması gerekiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir kusurumuz olduysa, affola. Bizleri websitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bir YouTube jargonu ile sizlere veda ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.